6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi depremde sivil toplum kuruluşu olarak bizler de bölgeye ulaşarak imkanlarımız oranında maddi ve manevi katkı sunduk. İlk günden itibaren yaraların sarılmasında, bölge halkının normal hayata dönmesinde devletimizin, vatandaşlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarının üstün gayretini gördük. AHİD olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la hemşehri dernekleri buluşmasında bir araya gelerek önemli bir güne tanıklık etmiştik. 14-28 Mayıs'ta halkın iradesinin sandığa yansıdığı 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la hep beraber kazanan Türkiye oldu. Türkiye yüzyılı kutlu olsun. Yeni hükümet kabinesine ve seçilen milletvekillerimize yeni çalışma dönemi hayırlı olsun. Ankara'nın en kurumsal sivil toplum kuruluşlarından biri olan Ankaralılar Derneği seçim süresince siyasi parti temsilcilerimizin ağırlandığı, konuk edildiği yer oldu. Gösterilen ilgi ve alakaya çok teşekkür ederiz. Birlikte Ankara'nın sorunlarını çözeceğimiz Ankara milletvekillerimize yeni yasama dönemi hayırlı olsun. Geleneksel sanata ve kültürümüze önem veren bir sivil toplum kuruluşu olarak gelenekten geleceğe Ebru Sanatı etkinliğimiz büyük ilgi görmesi, siyasilerimizle birlikte gençliğimizle Ebru Sanatı deneyimlerini birlikte yapmıştık. Ankaralı'nın tarihinde önemli yer tutan seymenlik ve kültürünün yaşatılması için başlattığımız eğitimlerimize toplumun her kesiminden ilgi gösterilmesi bizleri mutlu ediyor. Bu vesileyle Ankara halkının, ülkem insanının, tüm insanlık aleminin Kurban Bayramı'nı kutlar, sağlık, mutluluk dolu günler dilerim. Hilmi Yaman, AHİD, Ankaralılar Derneği Genel Başkanı.